İnsana iyilik, mazluma gülmek yakışır. Yola düşene yoldaş, yolcuya sabır yakışır. Sen çok uzaklarda bir mazlumu düşününce, Afrika'da Ahmet'e çok şükür demek yakışır. Ne zaman bir çaresiz görsen, yüreğine ateş düşer. O ateş yakar, kamil eder insanı. Kamil olana yoksulu düşünmek yakışır.
Bismillahirrahmanirrahim. Mektep İnsani Yardım olarak Afrika'dayız. Tekerlekli sandalye dağıtımımız kapsamında buradaki hacı abimiz Abdullah abimize ve buradaki küçük sıkıntılı olan kardeşimize, 12 yaşında buradaki kardeşimiz 12 yıldır yürüyememekte ve doğru düzgün oturamamakta da maalesef. İnşallah bu tekerlekli sandalye vesilesiyle güzel şekilde buraya oturup inşallah ileride en azından oturabilecek ve ailesi tarafından başka yerlere gidebilecek. Çünkü burada görmüş olduğunuz şekilde bu evde ikamet etmekte. Buraya ev demeye şahit ister. Biz gördük, gerçekten çok bu durumuna çok üzüldük. Buradaki hacı abimiz 45 yaşında, yaklaşık 45 yıldır yürüyememekte. Ayaklarını görüyorsunuz. Çok sıkıntılı bir ortamda yaşamakta. Melda Efe, Müzeyyen Efe, doğum gününüz kutlu olsun. Gerçekten de çok müthiş bir sevaba ortak oldunuz. Buradaki kardeşlerimiz yıllardır yürüyememekte, yıllardır hiçbir şekilde desteği olmamakta ve Afrika şartında. Rabbim hayırlı nice uzun ömürler versin. Rabbim sizleri utandırmasın. Buradaki fakir halkı, buradaki ihtiyaç sahibi halkı, kardeşlerimizi mutlu ettiniz. Rabbim de sizleri mutlu eylesin. Görmüş olduğunuz şekilde arka planı, evi görüyorsunuz. Burada ne kadar yaşam dersek buradaki kardeşlerimiz bu hayatla mücadele etmek zorunda. Rabbim sizlere nice hayırlı uzun ömürler versin.
Bu ezanlar ki ayırt etmez fakiri, zengini, açı, toku, yüreği bir olanlara paylaş.